Burada birkaç şey var. Bir, erkeklere erkek düşmanlığı yapabilirsiniz. Erkeklere her türlü hakareti yapabilirsiniz. Problem değil. Ama bir kadın diyor, kadınlarla ilgili eleştiride bulunamaz. Bir kere yani bunu devlet yetkilileri, hükümet yetkilileri çok iyi görsünler. Bu kadınları siz bu hale getirdiniz. 6284 ile İstanbul Sözleşmesi ile bu kadınlar bu hale şımartıla şımartıla geldi. Ve kendilerini gelip burada güya protesto yapacaklar. Allah'ın izniyle benim kimseden bir korkum yok. En ufak bir hani bu konuda şeyim yok, çekincem de yok. Onların söylediklerine de pabuç bırakacak halimiz yok. Ama bu bence çok iyi oldu. Bugün hem Twitter'daki bu protestolar hem de buraya gelmeleri. Bu kadınlar her şeyi yapmaya kendilerine hak görmeye başladılar. Neden? 6284 kadınları şımartan, haksızlıkla, adaletsizlikle maalesef ki bu topluma bir zulüm kanunu olarak geldi. İstanbul Sözleşmesi öyle. Ve şunu görüyoruz maalesef ki işte bunlar her gün Twitter'da etkinlik yapıyorlar. Bir kere izleyen herkese şunu tavsiye ediyorum. Muhakkak Twitter'da olunuz ve muhakkak eğer haksızlıklara dur demek istiyorsanız destekleyiniz. Onu bir söyleyelim. Bu kadınlar her gün bir şekilde bir kadın eski cinayet buluyorlar, yeni cinayet buluyorlar. Bir şekilde kimini kumpas kuruyorlar. 2 gün önce öyleydi işte İzmir'de taciz var diye kumpas kurmuşlar. Sırf sürekli işte kadınlar şöyle öldürülüyor, kadınlar böyle tacize uğruyor falan. Psikolojik olarak şu anda bir de yargı paketi görüşülüyor ya mecliste. Bunların derdi şu, işte yargıda işte İstanbul Sözleşmesi ilgili bir şey yargı paketine çıkar mı? 6284 iptal olur mu? Şimdi bu kadar tepki artınca bunlar biz işte her gün bir yok taciz var, yok şiddet var, yok kadın düşmanlığı var. Her gün bir şekilde paketi biraz çok hızlandırdılar bugün de paketi sabote etmek için yapıyorlar. Bakarsanız yani 3-5 ya benim anlamadığım zaten bölüm bu ki çok olsalar bile haksızlık, adaletsizlik hiçbir şekilde hoş görülemez ama bunlar alt üstü baktığınız zaman işte Twitter'da grupları var. Bakıyorsun 45 bin kişi diyor bir şey paylaşıyorlar mesela. 3 kişi 5 kişi onu paylaşıyor. Aslında bunlar çok değiller ve bu kadın derneklerinin çoğu PKK destekli. Ben bunları araştırdım. İstanbul Sözleşmesi için 234 kadın derneğiyle hükümet masaya oturdu ve bunları araştırdım. Hemen hepsi PKK'lı bunların. Mor çatıları bilmem neleri falan filan ve buraya giden kadınların ifadeleri var. Onları devlet düşmanı olarak sığınma evlerinde özel seçiyorlar zaten. Bunlar ciddi bir hani dağda Mehmetçiklerimiz orada öldürüyorlar, ölüyorlar canları uğruna ama biz şehirde kaybediyoruz. Biz bu kadın teröristlerle adları feminist midir, genellikle feminizme sığınarak yapıyorlar çünkü. Biz şehirde kaybediyoruz. Mehmetçikler şehre geldiğinde bir kadının beyanıyla hapse giriyor. O Mehmetçikler şehre geldiğinde evlenip boşandığında ömür boyu süresiz nafakayla zulüm altında. O Mehmetçikler şehirde mahkum. O Mehmetçikler şehirde Sapık, cani diye her an bir kadının, bunlar tim olmuşlar, her yerde şey kuruyorlar ve sizinle önceki programda konuştuk. Şu anda cinsel tacizde ilk sırada imamlar var Türkiye'de. En çok cinsel tacizi imamlar yapmış. Ne yapıyor bunlar? Yazın Kur'an kursuna çocuk gönderiyorlar. Arkasında hoca başımı sevdi, hadi 20 yıl. Hoca işte bana dokundu, hadi 50 yıl. 50 fazla oldu, 20 yıl, 15 yıl. Kaç tane imam şu anda içeride? İşte Kadriye Hanım'ı konuk etmiştik. Yani adam %100 masum ama içeride.
Evet, evet.
Öğretmenlerden ikinci sırada öğretmenler var. Yani feminist demek artık iftiracı, terörist, hükümet düşmanı, devlet düşmanı, erkek ve kadın düşmanı, insan düşmanı aslında bunlar. Ve Avrupa fonlarıyla şımarmış. Hükümetinde maalesef ki ne hikmetse bir türlü çözemediğimiz bir şekilde bunları şımartmaya devam ediyorlar. Velhasıl bunlar başımıza bir terör aslında, büyük bir terörü de habercisi. Bu kadınların durdurulması lazım, bir an önce durdurulması lazım. Ve bunların iftiralarıyla içeri giren insanların, işte gerek Kadriye Hanım'ın eşi olsun, öğretmenler olsun. Yeni yazdı genç kız diyor ki bütün sınıfın önünde, yani bir de o kadar masum oldukları belli ki. İşte 30 tane öğrenci görmemiş, öğretmen masanın üstünde kızı taciz etmiş. O çocukların hiçbirinin ifadesini almadan öğretmene 30 yıl veriyorlar. Eğitimci olunca cezaları artıyor. 35 yıl veriyorlar. Kaç tane böyle içeride hapiste insan var? Kaç tane imam ne demek? Dışarıdan bir batılı baktı ne diyecek? Türkiye Müslüman ülkesi. Cinsel istismarda birinci sırada din adamları var. Evet. İmamlar var. Bunların hepsi tuzak.
Zaten Grevio'nun görevi de bu değil mi?
Evet.
Bunları istatistiklerini yapıp Avrupa'ya bildirmek.
Tabii tabii. En son kadın derneklerine Grevio şey demişti. Türkiye'den yeterince cinsel istismar gelmiyor. Şimdi bunlar sokaklarda, metrolarda tim oluyorlar böyle. Yanımdan geçen adam bana dokundu. İşte o bana laf attı, o bana bunu dedi, o bana şunu dedi. Hatta internet tuzakları oluşmuş. Böyle adamlara işte oradan laf söyleyip sonra da sen beni taciz ettin deyip şikayet ediyorlar. Ve bunların geri planında çok büyük paralar da dönüyor. Karşı taraf aileden işte insanlar hadi içeri girmesin, namusumuza leke gelmesin diye bir sürü paralar veriyorlar. Ama yine de hapis cezası da var. Yani şu kadın terörünü muhakkak görülmesi lazım. Bu kadın terörü çok ciddi bir noktaya gidiyor. O yüzden ben bu şekilde hükümetin bunları görmezden gelmesini gerçekten anlıyorum. Bir açıklama yapsınlar. Anlayamıyorum çünkü. Neden bu hükümet düşmanı, devlet düşmanı, din düşmanı kadınlar neden bu kadar şımartılıyor? Ne yani sonu ne, FETÖ gibi mi olsun diye bekliyorlar? Yani bir gün bunlar bugün burayı basan sabah meclisi basar. Zaten devlet bizden korksun diye panolar taşıyorlar. Bunlar da her türlü şer beklenir.
Evet.
Ve bunlar her gün hükümete küfrediyorlar. Bunlar her gün hakaret ediyorlar ve bunlar şımartılıyorlar. Bana bir hükümet yetkilisi çıksın ve desin ki biz bu PKK'lı kadınları şu sebepten şımartıyoruz. Biz namuslu bir adamı bir PKK'lı kadının beni taciz etti demesiyle 20 yıl hapse atıyoruz. Neden atıyorlar, bunu bize bir açıklamasını yapsınlar. Kadriye Hanım'ın eşi ve bir sürü bana yüzlerce gelen mektup.
Neden bu adamlar içeride? Neden imamlar içeride? Yok çocuğun başını sevmiş, yok işte şu olmuş. Çoğu, zaten kameralar var, %100 masumlar. Ama şu anda Müslüman bir ülkede cinsel tacizde ilk sırada imamlar varsa hem Diyanet'in elini başına alması lazım, hem hükümetin elini başına alıp biz ne yapıyoruz diye bunu muhakkak sorması lazım.
Evet.
Ve ben yargı paketinde muhakkak 6284'ün çıkarılmasını, İstanbul Sözleşmesi'nin iptalini beklediklerimi de söyleyeyim.
Şimdi
Ve bu kadınların, bu başımıza <clears throat> terörist kesilen kadınların durdurulmasıyla ilgili kararlar bekliyorum inşallah.